Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu aralar sıklıkla tükettiğim ve faydasını gördüğüm lezzetli, bir o kadar da kilo vermeye yardımcı olan semizotu salatasının tarifini veriyorum. İhtiyacımız olan malzemeler: bir demet semizotu, bir kase süt mısır, bir kase yoğurt, üç diş sarımsak ve bir fiske tuz. Sizler salatanın yapılışını izlerken ben de size kısaca semizotunun faydalarından bahsedeyim. Semizotu yeşil yapraklı çok faydalı bir bitkidir. Pek çok alanda doğal olarak yetişebilen semizotunun yaprak ve sapları çiğ ya da pişmiş olarak yenilebilir. Salatasından turşusuna, çorbasından yemeğine kadar pek çok şekilde hazırlanabilir. Vejetaryenler ve balık yiyemeyenler için zengin bir omega üç kaynağıdır. Ayrıca içeriğinde bolca lif, A, C vitamini ve B grubu vitaminlerinin yanı sıra demir, magnezyum, manganez, potasyum, kalsiyum ve bakır mineralleri bulunur. Antioksidan özellikleri sayesinde kalp sağlığını korur, kanseri önler, cildi gençleştirir, kemikleri ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Bazı sindirim sistemi hastalıklarına iyi gelir, çocuk gelişimini destekler, kalori oranı düşük olduğundan zayıflamak isteyenler için ideal bir diyet gıdasıdır. Düşük kalori ve düşük glisemik indeksi ile kan şekerinin dengelenmesini sağlayan semizotu formda kalmaya da yardımcı oluyor. Diyet demişken bu salatayı öğle ve akşam şeklinde tüketerek bizler iki haftada beşer kilo verdik. Salatanın yapılışı çok basit. Semizotlarını güzelce yıkayın, temizlendiğinden emin olun. İri saplarını kesin. İsterseniz başka yemeklerde de kullanabilirsiniz. Aralıklı aralıklı kesin. E, derin bir kaba ilave edin. Üzerine tuzunu, mısırını, sarımsaklı yoğurdunu ilave edip güzelce birbirine yedirin. Sunum tabağına bu mucizevi aynı zamanda bir o kadar da lezzetli tarifi mutlaka deneyin. Ve videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.